Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle taşıyıcı sistemi çelik olan 184 metrekarelik müstakil villamızın maliyetini hesaplayacağız. Bu müstakil villanın taban alanı 86 metrekare, birinci katı 98 metrekaredir. Öncelikle ruhsat giderleri maliyetiyle başlayalım. Ön proje süreci maliyetleri 4450 lira, proje bedelleri 124.800 lira. Burada ruhsat aşamasında istenilen tüm mühendislik ve mimarlık projelerinin toplam bedeli bulunmaktadır. Ve ruhsat süreci maliyetleri 13.410 lira olarak karşımıza çıkıyor. Toplam ruhsat giderleri maliyeti 142.660 lira. Ruhsat aşamasını geçtikten sonra kaba inşaat aşamasına geçiyoruz. Çelik evlerin betonarme evlerden şöyle bir farkı oluyor. İki evde de beton ve demirin kullanıldığı bir temel oluyor tabii ki de. Çelik evde kat döşemeleri, kolon ve kirişler çelik olacak şekilde imal ediliyor. Öncelikle temel maliyetimizle başlayalım. Kepçe maliyeti 8.290 lira. Temeldeki ilk katman olan C20 gro betonun işçiliği ve malzemesi 33.150 lira. Temel yalıtımı olan membran bohçalama ve işçiliği 30.630 lira. Temelde kullanılan demirin maliyeti 75.740 lira olarak karşımıza çıkıyor. C30 temel betonun da maliyeti 63.540 lira. Temeldeki kalıp işçiliği 55.120 lira olarak karşımıza çıkıyor. Toplam temel maliyeti 266.470 lira. Tesisat maliyetinden sonra çelik konstrüksiyonun maliyetinden de bahsedeceğiz. Kaba inşaat tesisat maliyetine geçelim. Elektrik tesisatı işçilik ve montajı 35.640 lira. Su tesisatı işçilik ve montajı 37.430 lira. Doğalgaz tesisatı işçilik ve montajı da 21.500 lira olarak karşımıza çıkıyor. Kalorifer tesisatı işçilik ve montajı 19.920 lirayken temeldeki su yalıtımı yani drenajın malzemesi ve işçiliği de 26.200 lira. Kaba inşaat, tesisat ve yalıtım maliyeti 140.690 lira. Kaba inşaat maliyetimize çelik konstrüksiyonun maliyetiyle devam edelim. Çelik konstrüksiyon malzemesi, işçiliği, nakliyesi hepsi toplamda 184 metrekarelik bu müstakil villamızda 640 bin liralık bir maliyet karşımıza çıkarıyor. Kaba inşaatın son kalemi olan ekstra giderler kaleminde de kereste ve nalburiye giderleri ve bunun nakliyatıyla karşılaşıyoruz. 55.240 lira ve topraktaki düzeltme ve dolgu işlemleri de 16.450 lira. Toplam kaba inşaat ekstra giderleri 71.690 lira. Kaba inşaat maliyeti 1.118.850 lira.
Eğer bu müstakil villa çelik olacak şekilde değil de taşıyıcı sistemi betonarme olarak seçilseydi yaklaşık 400 bin lira daha düşük bir maliyetle imal edilebilirdi. Çelik olduğunda bu şekilde bir maliyet karşımıza çıkıyor. İnce inşaat maliyetine geçelim. Dış cephede kullanılan bordeks levha ve bunun işçiliği 46.740 lira. İç duvarlarda kullanılan alçıpan levha ve bunun işçiliği 19.750 lira. Duvarları ayırmak için kullanılan bu levhaların arasına koyulan yalıtım malzemesi de işçiliğiyle birlikte 22.100 liralık bir maliyet karşımıza çıkarıyor. Toplam duvar maliyeti 88.590 lira. Çelik evlerde dış cephede bordeks levha ve iç duvarda alçıpan levha şeklinde imalat yapılmaktadır. Betonarme binalarda daha çok tuğla duvar yapılır. Dış cephe sıvası ve yalıtım maliyetine geçelim. Dış cephe sıvası malzemesi ve işçiliği 24.730 lira. Dış cephe mantolaması ve bunun işçiliği de 44.250 lira olarak karşımıza çıkıyor. Toplam dış cephe sıvası ve yalıtım maliyeti 68.980 lira. İnce inşaatımıza ince işler maliyetiyle devam ediyoruz. Çimento, kireç, kum maliyetleri 25.200 lira. İç duvarların sıvasının malzemesi ve işçiliği 37.420 lira. Şap malzemesi ve işçiliği 12.120 lira. İç mekan boyası ve işçiliği 21.300 lira. Teras çatı malzemesi, işçiliği, yalıtımı ve parapeti de 115.250 lira olarak karşımıza çıkıyor. Banyolarda ve mutfaklarda kullanılan asma tavanın malzemesi ve işçiliği 11.300 lira. Kat merdivenimiz de 24.200 lira olarak karşımıza çıkıyor. İnce işler maliyeti 246.790 lira. İnce inşaat maliyetimize kapı pencere maliyetleri ve dış cephe kaplamaları maliyetleriyle devam ediyoruz. Pencere malzemesi 155.000 lira. Oda kapıları 25.150 lira. Girişteki kapı 10.100 lira. Kapı ve pencerelerin işçilik ve montajı da 21.000 lira olarak karşımıza çıkıyor. Toplam kapı pencere maliyeti 211.250 lira. Dış cephe kaplamaları maliyeti de 52.300 lira. Bu müstakil villamızın dış cephesinin büyük bir kısmında cam kullanıldığı için dış cephe kaplamalarına çok daha az bir metraj alanı ayrıldı. İnce inşaat maliyetimizin son kalemine geçiyoruz. İç mekan elemanları maliyeti.
Banyo elemanları 55.430 lira. Seramik malzemesi ve bunun işçiliği 40.720 lira. Bu mutfak ve banyolarda kullanılan seramik malzemesidir. Mutfak dolabı, tezgahı, adası, ankastresi ve bunların montajı 78.200 lira. Girişteki portmanto 9.000 lira ve zeminde kullandığımız parke malzemesi ve işçiliği de 45.420 lira olarak karşımıza çıkıyor. Toplam iç mekan elemanları maliyeti 228.770 lira. Şantiyedeki ek giderler kalemine geçiyoruz. Bu kalemde şantiyede karşımıza çıkan ek masrafları görüyoruz. Şantiye su giderleri 11.700 lira. Şantiye elektrik giderleri 15.150 lira. İşçi sigorta giderleri ve muhasebe giderleri de 30.200 lira olarak karşımıza çıkıyor. Şantiyedeki diğer harcamalar, yani şantiye giderleri kalemi de 25.880 lira olarak karşımıza çıkıyor. Şantiyedeki kalfanın ödemesi 51.200 lira. Tapu ve iskan maliyeti 9.110 lira olarak karşımıza çıkıyor. Toplam ek giderler maliyeti 143.240 lira. İnce inşaat kalemlerini birleştirdiğimizde toplamda 739.110 liralık bir maliyet karşımıza çıkıyor. Ve ince ve kaba inşaatın toplam maliyeti 1.857.960 lira. Videonun başında bahsettiğimiz ruhsat giderleri, yani proje kalemleri ve ruhsat süreci maliyetlerinin bulunduğu kalem ve şantiye ek giderler kalemini birleştirdiğimizde de evrak ve ek giderler maliyetiyle karşılaşıyoruz. 285.900 lira. Kaba ve ince inşaatın bulunduğu toplam inşaat maliyeti ve evrak ve ek giderler kalemini birleştirdiğimizde toplam maliyetle karşılaşıyoruz. 2.143.860 lira. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu videodaki Excel dosyasına erişmek istiyorsanız kanalımıza katıl üyesi olmanız ve şu anda ekrana yazdığım mail adresinden bize mail atmanız yeterlidir. Kanalımıza katıl butonundan üye olan izleyicilerimize Excel dosyası en kısa sürede ulaştırılacaktır. İyi günler.